Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Buray. Ee, Stranded Deep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen oyunumuzu açalım. Hatırlarsanız en son foundation yapmıştık. Ne olduğunu bilmiyordum. Ev yapmak içinmiş. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada grafikleri biraz düşürdüm. High'da yaptım. Kasma sanırsam geçti. Hemen başlayalım ağaç keserek işimize devam edelim. Bu bölümde evimizi yapmaya başlayacağım. Artık bir ev yapalım kendimize. Ardından diğer adalara gider, birkaç şey toplar, tekrar evimize döneriz. Hadi kırıl. Yerimiz var mı? Aa, niye attık bunu? Al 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 al. Bakalım yerimiz var mı? Sanırsam şunları atalım arkadaşlar. Neredeydi bizim yerimiz? Devam edelim. Stickleri toplayalım. Aa, suyumuz. Tuşlar biraz karışıyor. Baya bir şey var. Şimdi stickleri atalım. Hammer'ımız nerede? Tap. Hammer. Bakalım bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. İp bulalım. Bakalım ip var mı etrafta? Ee, merak ettiğim bir şey var. Ee, biz şimdi ağaçları kesiyoruz ama adada ağaç kalmayınca ne yapacağız? O da belli değil şu anlık. Belki tekrar spamlanıyordur. Belki de kalıyordur böyle. Seni keselim orada. Heh, şurada sanırsam gördüm. Toplayalım. İplerimizi koş koş koş. Buraya atalım. Alalım elimize hammer'ı. Şu anlık bir şey yapılmıyor. Aslında şunları şuraya getirip bir şeyler olur mu bakalım hemen. Belki de böyle oluyordur. İplerimizi alalım.
Hammer'ımız. Evet. Ee, roof. Sanırım ilk önce bir duvar yapalım kendimize. Nasıl koyacağız? Böyle koyulmuyordur herhalde. Ha. Sanırım arkadaşlar biz yanlış yaptık ya. Bunu kırabiliyoruz muyuz? Bakalım kırılacak mı? Kırılırsa çok iyi olacak. Tamam. Şimdi hammer alalım. Şu şekilde mi koyuyoruz? Şöyle bir koyalım. Sizi toplayalım. Koyalım şu şekilde. Seni de alalım. Atalım oraya. Stick alalım. Atalım bakalım. Şimdi hammer'ı alalım. Wall. Tamam. Wall'u nasıl koyacağız? Sanırım şöyle koyacağız ya. Bu şekilde bir şey yapacağız biz. Biraz alçak yaptık. Kıralım tekrar. Acaba kırdığımızda parçalar geri geliyor mu ya? Gelmiyormuş. Neyse toplarız. Hoş. Topla topla topla. Buradaki seni tekrar bir gebertelim. Aksatmayayım ya. Hammer'ımız. Bize ip lazım. Harcadık ipleri. Etrafta da hiç ip yok ya.
Evet, düştü tekrardan. Acaba biraz daha yapsak düşer mi? Yok. Koşalım koşalım. Hemen yapalım. Bu sefer olsun ya. Neredeydi? Evet, burada. Atalım. Alalım hammer'ı. Ee, stick mi? Stick toplayalım biraz. Yukkamız varmış. Evet, bir ağaç keselim gelelim hemen. Burada bir ağaç çıkmıştık sanki biz ya. Ona devam edelim. Trunk. Hammer'ı al. Bu hammer da bizden kaçıyor mu abi? İkide bir düşüyoruz. Neyse, devam edelim. Evet, yapıyoruz. Bu sefer olsun ya. Nasıl yapıyoruz ki? Böyle yaparsak da bu ev olmaz ki arkadaşlar ya. Acaba böyle mi yapacağız? O zaman niye bacakları var? Suya oluyor mu? Suya mı oluyor aslında ya? Biz bunu yere koyalım ya. Oluyorsa yerde oluyordur. Hemen şuraya koyalım. Alalım stickleri. Atalım üstüne. Heh, tamam. Sanırım çözdüm ya. Alalım, birkaç stick daha vardı orada. Kaldı mı stickimiz? Kalmamış. Hemen ağaç keselim. Yavaş yavaş sabah oluyor.
Şöyle size gün doğuşunu göstereyim. Trunk'ı kıralım. Log olsun. Onu da stick'e çevirelim direkt. Evi herhalde bu bölümde bitiririz arkadaşlar. Bu bölümden sonra direkt avlanmaya geçeriz. Suyun altına bakarız. Bakalım neler var suyun altında. Orada yerimiz var. Alalım hemen. Atalım buraya. Alalım hammer'ımızı. Şimdi alalım yapraklarımızı. Bakalım çatı yapabiliyor muyuz? Hayır. Biraz daha yaprak. İpleri atalım. Yine olmuyor. Biraz daha yaprak var mıydı ya? Bakalım. Hammer alalım. Attık yine. Kökünden kestik bu sefer ya. Şu Hindistan cevizlerini toplar yeriz. Açlığımız olabilir. Tamam, bu ağacımızı da alalım. Çıkarttık. Şimdi bakalım ne varmış envanterimizde. Yine atalım. Hemen. Kıralım seni bir. Yiyelim. Bakalım bu sefer bir şey olacak mı? Bayağı da arttık ortalığı. Hammer. Support. Roof herhalde çatımız oluyor. Evet. Çatıyı da yaptık. Support. Ha, destek. Şimdi stick toplayalım biraz. Duvarları yapmaya başlayalım. Burada da varmış eşyalarımız. Bunları da atalım oraya bir.
Bir yatak yapmaya deneyelim. Bakalım belki yatak olabilir. Hayır, olmuyor. Biraz stick toplayalım. Olmuyor. Ağacı keselim şuradaki. Etrafta taş burada var. Bu insan gölgesinin oyuna gelmesi lazım cidden. Şurada baltayı görüyorsunuzdur belki, havada kendi kendine dolaşıyor gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi oyun alfa aşamasında olduğu için eksikleri olabilir. Ama ona rağmen güzel bir oyun. Sticklerimizi alalım. Hemen koşalım bir. Hala bir şey yapamıyoruz. Bakalım. Biraz daha stick. Aslında duvar yapabiliriz. Stick'imiz yetiyor mu acaba? Şuraya bir atalım. Wall. Evet. Duvarımızı yaptık. Biraz daha stick, stick toplayalım. Botumuzu da evimizin yanına çekelim şöyle. Tamam. Şurada suya düşmüş. Boşa gitmesin, onu da halledelim hemen. Lock oldu. Hemen stick yapalım. Aa. Sanırım baltamız gitti. Stick'imiz var mı elimizde? Yok. Nasıl yapalım? Etrafta stick var mı? Bir bakalım hemen.
Taş vardı. Alalım onu. Crude axe tamamdır. Baltayı da yaptık. Baltayı zaten yapamasaydım büyük ihtimal şuradaki adaya giderdim. Baltasız bir şey yapamayız. Bunu da keselim hemen. Bakalım bir duvar daha yapabilecek miyiz? Hammer mıydı bu? Şu hammer galiba. Wall. Tamam. Şu tarafı da yapalım. Bir wall daha yapamıyoruz. Hemen stick toplamaya devam edelim. Evi yaptıktan sonra e, bir yatak yapabilirsek yatak yaparız. Olmadı direkt suya atlar, bir etrafa bakınırız arkadaşlar. Blokların kırılması çok uzun sürüyor ya. Wall yapalım. Bu tarafa da tamamdır. Bir de roof yaptım mı tamamdır. Toplayalım içeriden. Durmayın içeride. Kapının önüne koyalım. Blok. Onu kırmayacağım. Stick çıkmıyor çünkü bize lazım olan stick. Şu ağaçları kırmayı deneyelim be. Olmuyor. Burada yukkamız var. Hemen keselim.
Sanırım yukkalar sürekli büyüdüğü için patato, patatesler pişiyor mu onu da öğrenelim. Şunu da keselim. Yukkamız var. Bayağı bir ipimiz oldu. Aslında botumuzu depo olarak kullanabiliriz ama şu duvarı yapalım da. Patato yiyelim. Tamamdır, yeter. Hemen o ağacı da keselim. Orada iki tane de yukka vardı, onları da alalım. Lashing. Kökünden gidecek bu ağaçta. Logu da kırdım mı tamamdır. Son duvarımızı da yapalım. Bakalım yer. Koşalım bir yapalım. Şuraya boşaltalım. Kamp ateşimiz vardı, o sönmüş. Bayağı bir ipimiz oldu. Depo yapalım. Şu Mystery Box'ı açamıyoruz mu ya? Yengeci atalım, işe yaramaz. Şurada sticklerimiz vardı, onları da alalım. Roof steps, wall steps yapalım. Merdivenimizi de yapalım. Küçücük bir şeymiş. Nasıl yapacağız onu oraya? Tamamdır. O da oldu. Burada uyuyabiliyoruz mu? Bayağı bir iyi oldu ya evimiz. Evet. Oturalım, dinlenelim biraz. Şimdi ben suya girmek istiyorum. Hemen girelim bir. Etrafta köpek balığı, balığı alabiliyoruz mu acaba?
Elimiz de hala geçmemiş. Burada yengeçler var. Bakın başka balık. Evet, oldu, balığı tuttuk. Bunları pişirebiliyoruz mu? Hemen ona da bakalım. Balığı ne yapalım, buraya atalım mı? Çiğ balık da yiyemeyiz herhalde. Masi fish. Bunları toplayalım be. Atalım oraya. Ne yapalım balığımızı? Balık nerede? Alabiliyoruz mu? Ne oldu? Bug'a mı girdi? Start line. Sanırım oyun bug'a girdi ya. Etrafa bir bakalım. Suda bir şeyler var mı? Burası da bayağı derinmiş. Etrafta köpek balığı yok. Burası taş. Sanırım bir şey yok ya. Şu otlar alamıyoruz. Hemen çıkalım yukarı. Ne yapalım? Gidelim evimize. Balığımız burada. Evimiz de burada. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Eat something so weak. Acıktık sanırım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Serinin devamı görecek, gelecek. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You want you.
The weekend.
The weekend.